Kilo vermek için en iyi meyve armuttur. Göz sağlığı için en iyi meyve papayadır. Beyin fonksiyonu için en iyi meyve avokadodur. Saç uzaması için en iyi meyve kirazdır. Parlak bir cilt için en iyi meyve mangodur. Güçlü kemikler için en iyi meyve guavadır. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için en iyi meyve kividir. İltihabı azaltmak için en iyi meyve çilektir. Kalp sağlığı için en iyi meyve greyfurttur. Daha iyi sindirim için en iyi meyve elmadır. Enerji için en iyi meyve muzdur. Vücudu nemlendirmek için en iyi meyve karpuzdur. Stresi azaltmak için en iyi meyve yaban mersinidir. Kan şekerini kontrol etmek için en iyi meyve portakaldır. Detoks için en iyi meyve limondur. Sağlıklı yaşlanma için en iyi meyve incirdir. Karaciğer sağlığı için en iyi meyve nardır. Kolesterolü düşürmek için en iyi meyve ananastır. Metabolizmayı hızlandırmak için en iyi meyve hurmadır. Peki senin en sevdiğin meyve hangisi? Yorumlarda bizimle paylaş.